Ben bıraktığınız yerdeyim. Günaydın. İkinci, <laughs> ikinci günaydın oldu bu. Gerçi on ikide yayınlandı vlog ama olsun, daha saat erken. Hoş geldiniz. Terasımdayken sizinle azıcık biraz sohbet edeyim. Vlogda yorum gelmiş. Vlogun altına bir soru gelmiş. Onu anlatmak istiyorum. Hazır fırsat bu fırsat, birazcık sohbet edelim. Sonra işimize bakalım. Sanırım Meral'di bunu soran. Sevgiler canım, öpüyorum seni. Ee, Rusça ne güzel konuştun. Ee, anlatır mısın? Küçüklüğün nerede geçti? Türkiye'ye nasıl yerleştiniz? Eşinle nasıl tanıştın? Yani kısaca geçmiş hayatını anlatabilir misin diye bir yorum gelmiş. Seve seve anlatırım. Sanırım uzun zamandır böyle e, bir kendimi tanıtma videosu da olmadı. Kendimi tanıtma videosu değil aslında. Soruya cevap e, veriyorum. Aynı zamanda birazcık da yeni gelenler için kendimi de tanıtmış da olabiliriz. Şu ponçiğin üstünde örtüyorum bir yandan böyle. Ee, ben doksan bir doğumluyum. Şu anda otuz dört yaşındayım. yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan bir doğumluyum. Kırgızistan Bişkek'te doğdum. <clears throat> Ben altı yaşındaydım. Türkiye'ye taşındık. Bursa'ya yerleştik. Önce Bursa İnegöl'e yerleştik. Orada on yıl kaldık. Benim bütün öğrencilik yılım, çocukluk yılım hep yıllarım Bursa'da geçti. Aynı şekilde Emine'nin de öyle. <clears throat> Ve on yıl sonra iki bin altı yılında sanırım babam turizmle ilgilendiği için Antalya'ya gelip gidip çalışıyordu aralar. Annemin de yazın bazen gelip gidiyorduk babamı görmeye, bazen gelip çalışıyordu falan. Sonra kesin yerleşme kararı aldık. Ben on beş on altı yaşındaydım. iki bin altı yılında artık e, tam dönüş Kemer'e yaptık. Yani burası mahallesi ise ilçesi Antalya'nın ilçesi Kemer'e taşındık. E, yaz günüydü. <laughs> Taşındık zaten hemen annem turizme başladı. Babam turizme başladı. İşlere başladılar. Ben kardeşimle evdeydim, ilgileniyordum. Ee, sonra yaşadığımız mahallede kaç yıl kaldıktan sonra aynı mahallede eşimle tanıştım. Şimdi onu hesaplayacağım. iki bin on iki iki bin on üç yılını bitirdik. iki bin on dört yılının Ocak ayının ilk ikinci haftasında tanıştık. sekiz yıl sonra, değil mi? Aynen. Ben geldiğimde on altı yaşındaydım. Yusuf'la da yirmi üç yaşında tanıştım. sekiz yedi yıl sonra da Yusuf'la tanışmış olduk. Hmm.
Öğrencilik yıllarım Bursa'da geçti. Ondan sonra burada tayin, tayin diyorlar onun, tayin değil o ya. O, o, o zaman orada lisedeydim. Lisemi buraya getirdik, aldırdık. Lise değişikliği, okul değişikliği. Sonra buradaki or-, okul, lise ortamı hoşuma gitmedi. O yüzden dışarıdan bitirdim liseyi. Üniversite sınavlarına katılmadım. Çünkü o zaman hamileydim. Hazırlanamadım. Ama okumak isterdim yani. Ama lise mezunuyum. Ee, yirmi üç yaşında, yirmi dördüme girmiştim hatta. Hamile kaldım. Ee, işte kaç, iki bin on dört yılında işte tanışma, nişan, evlilik. Ondan sonra dünyaya Aras geldi. Ondan sonra da on iki yıldır neredeyse beraberiz. iki bin on dört yılın başından beri Yusuf'la beraberiz. Yusuf'la nasıl tanıştık? Yusuf'un e, babasıyla bir emlak, demir, demir değil de emlak ve aynı zamanda inşaat e, ofisleri vardı. Oraya sekreter aranıyordu. Ben oraya sekreter olarak işe girdim. Ondan sonra haftasına zaten Yusuf'la tanıştık. Ondan sonra zaten gelişti. Yani böyle on iki yıldır zaten Çamyuva'dayım. Ee, on yıl Bursa'da kaldık. yedi, yedi yıl kadar da, aynen yedi yıl, sekiz yıl kadar da Aslanbucak'ta yaşadım bekarlığımın dönemlerinde, işte evlenene kadar. Rusçayı da şuraya küçük bir kırlangıç kondu. Hem bana bakıyor hem ötüşüyor. Acaba sarıdan mı korkuyor bilmiyorum. Panik halinde bir sağa bakıyor ötüyor, bir sola bakıyor ötüyor ya da eşini mi arıyor? O biraz dikkatimi dağıttı. Neyse. Rusçayı biz geldiğimizde altı yaşındaydım ve ana dili gibi konuşuyorduk. Çok seri konuşuyorduk. O zaman Sovyetler Birliği'nden dolayı okullarda Rusça eğitimi, yani dil Rusçaydı. Ana dil olarak Rusça, ana dil gibi konuşuyordum. Sonra tabii buraya gelip eğitime başladım, okul falan birazcık unuttum. Ama aile içerisinde gene Rusça'ya hakimdim. Yani konuşuluyordu, hatırlıyorum, de, çok iyi anlıyordum ama konuşmayı unuttum belli bir süreden sonra. Sonra ben iki bin on bir iki bin on iki yıllarında iki yıl durmaksızın Rusça kursuna gittim. Ve zaten temelde de birazcık bir şey olduğu için, Rusçam temelde olduğu için çok kolay hemen kavradım. Her şeyi hatırladım. Yazmayı, okumayı çözdüm. Süper bir şekilde yazamıyorum. Okuyam, okumayı biraz daha iyiyim okumada Rusça. Konuşmayı da çözdüm. Ondan sonra biraz daha kendimi geliştirdim. Programlar, müzikler Rusça dinleyerek. Hala şu anda Rusça programlar çok fazla izlerim. Böyle böyle. Ondan sonra turizmde zaten işimiz Rusça. O yüzden kendimi geliştirdim, öyle söyleyeyim. Hani kurslarla da öğrenebilen de var, öğrenemeyen de var ama benim en büyük artım temel, temelde Rusça vardı yani. Zihin bunu hemen anlıyor, alıyor. Böyle de bir şansım vardı. Bir dil, bir insan. Çok e, büyük bir artı bu benim için. Yani böyle kısa özgeçmiş anlattım.
Bunun kalkmaya hiç niyeti yok ama benim kalkmam lazım artık. Kalkayım. Evde başka ne işim var? Banyoyu, heh, lavaboyu falan yıkamam lazım. Ondan sonra da yavaş yavaş hazırlanayım. Kalın kalın giyineyim ve yağmur durdu motorla gideyim. Hiç Yusuf'u aramayayım çünkü Yusuf'un bugün bayağı bir doluluk oranı var. İşi bırakıp beni almaya gelebilir ama zorlamayacağım. Motorumla gideyim en iyisi. Gök gürüldüyor. Bakarım ya, yarım saat içerisinde hazırlanayım. Sarı hadi aşkım. Hoppala. Vallahi seninle sıcacık oturmak çok güzeldi ama. Aa, kupaya da ayağını soktu. Tüylere bakar mısınız? Şimdi bunu güzel bir silkelemem lazım. Hırkaya kadar her şeyi silkeleyeceğim. Dışarıda öyle içeri gireceğim. Şu kupayı bir kaldıralım da. Şu T V'nin temizi bir silelim. Şunda ıvır zıvır şey yapıyorlar. Boş buldukları şeye eline ne geçse Yusuf atıyor. Şimdi bir sürü sim dökülmüştür. Çok sim döküyor hala bu. Bak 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 dur ya. Niye durmuyorsun? Düşüp düşüp duruyorsun sen bakayım. Üç fil. Biri Yusuf, biri ben, biri Aras. Şimdi ben hava durumuna baktım kızlar. Saat on ikiye kadar yüzde yetmiş, yüzde altmış böyle yağış var. Sonra yüzde kırka düşüyor. Saat birden sonra bir gibi. O yüzden gideceğim saat belli oldu. Zaten bu fırtınada, bu yağmurda, çamurda müşteri de öyle aşırı olacağını zannetmiyorum. Olursa da benimkiler idare eder. Artık yarın hava açık. Cumartesi hava açık. Ara ara parçalı bulut gösteriyor ama bu derece yağmur olmayacak. Şimdi şu gri bulutlar bir geçsin, saat daha on bir. Bunlar dün burada mercimek çorbası mı artık ne yemişlerse ki mercimek çorbasına benziyor. Bu sehpayı almışlar, odaya götürmüşler. Orada hem yemek yemişler Aras'ın odasında. Sonra da sehpayı silmeden getirip buraya koymuşlar bir güzel. Benim beyler var ya, bu benim beyler. Evet. Şimdi senin örtün niye bozulmuş? Hı. Sardunya. Şunları alayım ki gövdesine, vücuduna güç versin. Bebişlerim benim, bebişlerim. Baby, baby, bebişler. Hı? Nerede yavrularınız? Yavru çıkmamış ama bunlardan yavru olur diye bekledim de yavru değilmiş. Şey yavru yani şu çiçeklerden, kırmızılıklardan bekledim. Avokadonun keyfi de yerinde maşallah.
Nay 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 nay. Şu lavaboyu Domestos'la sıktım sabahleyin. Yok arkadaş, bazen artık beyazlamıyor. Çöpü boşaltmak lazım da. Suyumu alayım, yatağımın başına koyayım. Sonra da gideyim. Tüyleri yarım saat silkeledim üstümden sarının tüylerini. Arasının çarşafını silkeledim, geri serdim. Kırıntı olmuş. Buraya artık yedek hem ayak havlusu hem vücut havlusu hem de yüz havlusu koyuyorum. Çünkü kullanılıyor. Kayınpederim ne güzel bellemiştim toprağı. Çiçeklerini falan taşıyorlar kayınvalidemin bu tarafa da. Güneş aradan çıkacak ama bir türlü bulutlar izin vermiyor. Pencere açıkken çamaşır makinesinin üstüne yağmur yağmış. Bu da iyi bir şey değil yani, çamaşır makinesinin dış gövdesinin ıslanması paslandırır. Bugün yemek yapsam mı yapmasam mı bilemedim. Yani bir gibi çıkacağım, bir gibi ben pazı yer giderim yoğurtla. Ee, benim beyler akşam çorba yine içerler. Yusuf seviyor ama yanına bir şey düşünüyorum. Bu sefer difrizden hazır bir şey çıkarırım. Yapacak bir şey yok. Yarenciğim, izleyicim diyor ki Nigar'cığım tavuk göğsü alıp annene piliç köftesi yaptıracaktım diye yazmış. Hatırlatayım yazmış. Doğru söylüyorsun da ben tüm tavuktan ayırdığım sanırım tavuk göğüsleri var ya, onlardan da yapabilirim. Ama anneme değil de kendim yapayım çünkü hem öğrenme açısından hem de anneme iş çıkarmak istemiyorum. Hem de tavuğun göğsünü buradan dükkana götür, dükkanda yaptır, köfteleri dondur, geri eve getir falan. Uğraşamayacağım. Evet, gayet güzel parladı. Sadece su lekeleri var. Tüm gün böyle kızlar, idare edin.
Emek ve Dayanışma Günü'ymüş bugün. bir Mayıs. Bankalar, resmi kurumlar çalışmıyormuş. Dün kütüphaneye aradım, bir hafta ek süre istedim kitaplar için. Çünkü e, okumaya devam ettiğim bir kitap yok. Gelinin bir tane kitap aldı arasından, onu okuyor. E, hem de gidemiyorum, baksanıza yağmur çamur derken. Oy. Hı. Ezgi'min dolabını da sildim. Ellerimi de yıkıyorum. Bunu da asalım. Çamaşırda daha bir doluluk oranı yok. Hı. Haydi çıkalım buradan da işimizi bitirdik.
İntihar edeceğim ha.
Kötü kadın Ferhunde gene kendine bir av buldu. Arada böyle bir göz atıyorum da. Şimdi kayınvalidem melemen yapmış. Biraz aşağıya böldüm. Bize gönderdi. Bunu dükkana götüreceğim. Bunu da Aras'a bıraktım. Tenceresini de yıkadım. Aşağıya kahvaltıya ineceğim. Baktım bir ses geliyor. Açtım kapıyı, baktım kayın, kayınpederim e, Çıralı'ya gitmişti. Saat on iki çeyrek geçiyor. Bir yarım saat aşağıda onlarla biraz oturayım, kahvaltı yapayım, sonra gideceğim. Yağmur dindi zaten. Odun getirmiş Çıralı'dan. Çok da güzel böyle kereste kenarı kesilmelik. Onları yardım ettim, beraber indirdik. Ondan sonra... Ha, uyandın mı şapşik? Daha yeni mi uyandın şapşik? Ondan sonra cıma bahçe biraz suya doymuş maşallah, güzel oldu. Heh. Toprak doysun ki yazın çok şey olmasın. Merdivenler mahvoldu, çamur her yer. Olsun, sorun değil. Bir su tutulur, yıkanır. Size kayınvalidemin sarı gülünü göstereceğim. Asya Anneanneler Günü'ne hediye almış ve tutmuş. Küçücüktü diyor, kocaman olmuş diyor. İşte şu zaten bambaşka. Bunun bir de güzel kokusu var. Sarı çekil bakayım, senin karnın tok. Ayağımızın altında dolanma. Kayınvalidem buradaki çiçeklerini falan eliyor. Ba- aşk, arka bahçeye taşıyacak. Şurada sardunyanın hem kırmızısı hem pembesi aynı dalda açmış. Çok ilginç. İşte indirdiğimiz malzeme bu.
Nereden baksanız dört yüz beş yüz kilo odun var. Ne yapacağım baba onu?
Size şunları keseceğim.
Şimdi mi başlayacağım? Kahvaltıya çağırdın.
Yok yok, şimdi baş ederim.
Haydi yürü.
Ben başlarım, ben şey hazırlık yapıyorum.
İyi, çok güzeller çok. Tencerenin hem... Yağmur başladı. Saat bir ama yine de yağmur var ya. Çıkamayacak mıyım ben bugün? Hayırdır inşallah. Çok güzel bir kahvaltı yaptık aşağıda. Oturduk, çayımızı içtik, sohbetimizi ettik. Yukarıya çıktım. Hocam çok yağlı değil. Sadece şöyle bir parlasın diye yapıyorum bu işi. Tüh, yağmur başladı. Hem de nasıl yağıyor var ya. Ne yapacağız kızlarım ya? Mahsur kaldık evde. Neyse olmadı Yusuf'u arayayım da. Bir sorayım bakayım, eğer müşterisi yoksa beni alsın arabayla. Şu bir de kuru pamuklu olduğu için böyle iz kalmaz kuruduktan sonra. Evet. Izgaraları zaten temiz. Oy. Çayı fazla kaçırdım herhalde. Üç tane çay içtim. Şu kalsın bakalım. Akşama da sanırım mutfak dolaplarımı ön yüzlerini silerim. Ya akşama ya da yarına. Şöyle e, kahve fincanı koyacağı verdi kayınvalidem. Şöyle bu biraz büyük gerçi ama normal bardak fincanlara ideal olur. İki tane. Birini arabaya koymayı düşünüyorum ama işte bunu sabitlemek lazım arabaya. Anladınız mı ne demek istediğimi? Bu dükkana gidecek, bu da dükkana gidecek. Bunlar dükkana komple. Kayınpederim odunları kesmeye başladı. Yağmur hızlandı. Aşağısı açık ama şu bulut geçtikten sonra herhalde artık çıkabilirim. Şurada şimdi yağan bulut geçtikten sonra şu taraf belki. Aman şaşırdım kaldım ya. Vallahi şaştık kaldık bugün. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Neyse ben hazırlanayım, saçımı falan tarayayım, toplayayım. Bu kıyafetimin üzerine bir de kazak mı giysem? Hırkayla mı gitsem? Bu hırkayla da hiç uyumlu olmadı ki. Altıma botlarımı giyeceğim, siyah botlarımı. Kışlık. Kış değil evet ama olsun. Yağmur var. Normal giyerim yani.
Normal el, el çantamı evde unuttum. Bu, poş, bu çantayı elime alınca elimde bir şey var hissiyle çıktım. Neyse ne vardı orada? Kartlar vardı, kimlik vardı. Bir de bakım ürünlerim vardı. Motorun anahtarı zaten her zaman bende oluyor. E, dükkan anahtarını zaten Yusuf gitti dükkanı açtı. E tamam, sorun yok. Üzerimde de nakit var. Şimdi şoka uğrayıp ekmek alacağım da dükkana. Bizim ekmeğimiz var. Dükkan için ekmek alacağım. Annem istemedi ama olsun, ben günlük almaya çalışıyorum. Evet, hava açtı gördüğünüz üzere. Gayet önümüz açık. Yağacağını yağdı. Ay Songül ablanın çiçekleri ne kadar güzel, rengarenk. Sardunyalar açmış, güller açmış. Eylül'ün anneannesi. Evet, Nigoş'unuz hazırlandı. Birazcık süslendi püslendi. Gidiyorum, hava açıktı. Şarjımda iki diş kaldı. Şimdi ikiye düşecek bak. Neyse, beni dükkana kadar götürüyor. Orada da şarja takacağım. Yağmur sonrası ayağıma botumu giydim. Akşamları soğuk oluyor. Hem de yerler ıslak. Ekmeklerin üstü hep kırık oluyor burada. Sepetle taşırken mi kırılıyor? Sağlam bu bir tane. Meyvelerden ne varmış? Elma varmış, ayva varmış, muz varmış, karpuz çıkmış, kivi. Akşam sekiz, sekiz buçuk gibi çıkar gelir alırım. Dükkan ekmeği aldım. Başka bir şeye ihtiyaç var mı? Yok. Şimdilik yok. Azıcık aktüel gezelim değil mi sizinle? Çok amaçlı kapaklı kutu. Çok da hafifmiş. yüz liraymış. Hurçlar gelmiş. Bazaltı hurçları. seksen lira. Ne kadar? Boyu yetmiş dörde kırk altı. Bir metre bile yok. Ama biraz daha herhalde büyükleri var. Yok. Şu daha büyük mü? Yok. altmış beşmiş. Bugün e, Aras'ın performans ödevi var. E, geri dönüşüm mü? Bir oyuncak yapılacak ama yani kendiniz oyuncak yapacaksınız. Ahşaptan, ne bileyim plastikten, e, dondurma çubuğundan. Aras'ın bir tane kılıcı vardı tahtadan yapılma. Onu götürecekmiş ama ben yine de bugün bir şey daha düşüneceğim. Şalvarlar gelmiş. Ne kadarmış? Pijama, viskon.
Tek alt örme viskon pijama on beş lira. Bu herhalde o değil. on beş liraya bunu zaten satmazlar da. Askılı organizer.
Neyse aldık.
Etiketlerin hepsi şey karışıyor. Şu neymiş? Taç.
Bunları
Terlikler gelmiş.
Başka var mı diye bakıyorum ya.
seksen lira.
Baksana ben
Bana bir tane terlik lazım da.
şuradan almışlar.
Şu kırk bana olabilir. Ama annemlerde de var terlik de. Ben ucu açık istiyorum aslında. Şöyle ki. Şundan istiyorum. Bu da otuz dokuz. Ama çok hafif. otuz dokuz bana olur mu bilmiyorum. Denemem lazım.
Olur mu çoraplara?
Tam krem rengi.
yetmiş beşlik şu kapların yanına falan
Vum puan da yüklüyorlarmış. Bu bugan mıymış? Tek bant.
getireyim daha yetmiş beşlik.
Ayak terliği bir deneriz. Eğer olursa alırız bir tane ondan. Şundan mı düştü? Evet.
Nereye gidiyorum değil mi? İşte orada mı? Ha tamam, ben şuraya koyacağım anladım o yüzden sordum.
Kız çocuk terlikleri, erkek çocuğu terliği. Kadın taşlı terlik. Bu temizlik ürünleri indirimde. Islak mendiller. Baby Turbo zeytinyağlı yirmi beş liraya düşmüş doksan tane. doksanlısı. Güzel. Aa, Sleepy. dokuz on sekiz tanesi altmış lira.
Mesela benim iki dakika hatta şunları bir kaydıralım.
Sleepy. Saç boyaları gelmiş. Bu tarzını baştan yaratır. Küllü kumral. Aman benden uzak olsun bu renkler. Aman. Şu siyah benim rengim ama.
Şimdi bunun arkasına geri koysak ne olur? Niye? Niye arkasına?
Ben şu terliği deneyeyim de ondan sonra gideyim artık. Şu kokudan kullandım ben. Çok güzel bir kokusu var kızlar. Yusuf'un hediyesiydi. Sevgililer gününe miydi? Kadınlar gününe bir şey hediye almıştım. Neyse haydi şunu deneyelim de gidelim. Yanıma geldi.
Kapının önü biraz gölge olmuş. Oraya şunları çıkarayım. Yukarıdan bugün yazlık elbiselerden çıkaracağım. Bayağı azaldı. Şimdi iki stand daha vardı. Bunları dışarıda bir yer ayarlamam lazım. Açmam lazım ki en azından şu tişörtleri çıkarayım. Eşofman altları gene kalabilir. Şu mevsimlikler de kalabilir.
Şurası yapılmış olsa gölge burayı komple kapattığı zaman buraya istediğim kadar ürün çıkarabilirim. Diyorum ki aslında çıkarayım, üzerini çarşafla örteyim. Yusuf hayır diyor, çarşafla olmaz diyor. Güneşte kalmasın. Gene de çarşafın altından güneş süzer diyor, ışıkları yani rengi solar diyor. Hak verdim, ne diyeyim. Of. Şurada çıkacak. Neyse ben şu dükkanımı bir çıkarayım, çıkacakları yerleştireyim. Terliği denedim. Küçük geldi. otuz dokuz. Zaten ben biliyorum kırk numara giydiğimi. Ama e, diğer kapalı terliklerden de annemlerde olduğu için onlardan alırım diye marketten almadım. Evet. Nigoş'unuz mekanına gelmiştir.
Ben seni bekliyorum.
Şu köşeye oturdum da montajı yapayım dedim. Baktım bu videoyu bitirmemişim. Üçüncü vlogda dükkandayız. Görüşürüz.